Eyyâmen ma'dudat. Bu oruç sayılı günlerde tutuluyor. Femen kâne minkum merizan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhâr. Yolcu ve seferde olanlar ne yapacak? Diğer günlerden tutacak. Şimdi Allah Celle Celaluhu kulunu biliyor. Dinin tamamını ele alsak, bütün dinin bize emrettiği şeyler fıtrata uygun şeyler. Allah Celle Celaluhu'muzun emirlerinde hep bir ruhsat kapısı vardır. Allah Celle Celaluhu kulunu tanır ve nerede zorlanacaksa orada işini serbestleştirir, geniş tutar. Şimdi bize yukarıda farz kıldı ya, mutlak yapın dedi ya, ama burada bir istisna getiriyor. Femen kâne minküm merizan. Şayet hasta olursanız, ev ala seferin ya da seferde olursanız, yani doksan kilometrelik bir yola çıktınız şehir dışında, yola çıktıktan sonra şehri çıktınız, seferiliğiniz başladı. Böyle bir yolculuğunuz varsa Allah Celle Celaluhu bu konuda bir serbestlik vermiş. Peki bu şekilde yolculuktan ya da oruca mani olan bir hastalıktan dolayı oruç tutamadın, ne yapacaksın? فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Ramazan-ı Şerif'ten sonraki günlerden o oruç tutmadığın gün sayısınca tutacaksın. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Peki öyle bir hastalık geldi ki artık çaresi yok. Mesela senin bir hastalığın var. Bu Ramazan-ı Şerif geçtikten sonra da senin oruç tutmana mani olacak. Böyle olduğu zaman yani sen artık hiç oruç tutamayacaksın. Böyle bir rahatsızlık. Doktorlar sana öyle söylüyor. E diğer günlerden tutamayacağına göre o zaman ne yapacaksın? Fidye vereceksin. Fidye de nedir? Her tutmadığın günün karşılığında bir fakiri doyuracak kadar bir bağışta bulunacaksın. Fakirin eline vereceksin. Bunun rakamı bugün itibariyle kaç parayla hesaplanacak? Bunu her sene Diyanet'in belirlemiş olduğu fitre hesabından yapalım. Her bir gün için mesela Diyanet yirmi lira dediği zaman yirmi lira her gün için, yirmi beş lira dediği zaman yirmi beş lira olarak her güne hesaplayacağız ve fakirin eline bunu vereceğiz. Peki bir insanın imkanı yoksa, yani hem hasta oruç tutamıyor, hastalığı baki olduğu için Ramazan-ı Şerif'ten sonra da tutamıyor, fakir fidye de veremiyor. Ne yapacak? O ondan her şey affedilmiş oluyor. Allah kulunun durumuna göre bakıyor. Öyle bir Allah'ımız var bizim Celle Celaluhu. O da açacak ellerini. Ya Rabbi sen beni fakir yaptın, fidyemi veremiyorum. Hasta yaptın, orucumu tutamıyorum. Ya Rabbi ikisini de yapamıyorum. Sen beni böyle kabul et diyecek, boynunu kıracak. Allah da Celle Celaluhu ondan ne fidye bekliyor ne de hasta haliyle oruç bekliyor. Şimdi burada ne dedi? Her bir tutamayacağın oruçlar için bir gün için bir fakirin bir günlük yiyeceğini fidye olarak vereceksin dedi ya. Femen tetavva hayran fehuve hayrun leh. Sen o bir günlük dedik ama sen istediğin kadar arttır. Ne kadar arttırırsan o kadar hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu.
Arkadaşlar, Allah için bir şey yaparken arttırmaktan korkmayalım. Allah Celle Celaluhu diyor ki femen tetavva hayran fehuve hayrul leh. Sen eğer bunu arttırırsan senin hayrına olur. Sen fakire fukaraya verdikçe Allah'ı zenginleştirmiyorsun. Allah'a bir şey olmuyor Celle Celaluhu. Olan sana oluyor, sen kazanıyorsun. Aman kardeşlerim, yani bir insan kendini seviyorsa bol bol paylaşsın, bol bol iyilik yapsın, bol bol hayır ihsan etsin, etrafına yağdırsın. Böyle olsa ne olur? Senin hayrına olur diyor Allah Celle Celaluhu. Arttır, arttırabildiğin kadar, ne kadar arttırsan senin için o kadar hayırlıdır. Şimdi geldik bu kısma, bu kısmı da çok önemli. Sizlere ne dedim ben şimdi diyor Allah Celle Celaluhu. Seferdeyken, hastayken afsınız, oruç tutmasanız da ruhsatım var bu konuda. Bu ruhsatı kullanabilirsiniz ama ve en tesumu hayrul leküm. Eğer hastalığınıza rağmen baktınız hastasınız ama tutsanız da bir zarar görmeyeceksiniz. Tutmasanız bir mazeret sayılacak bir pozisyondasınız ama tuttuğunuz vakitte de bir zarar görmeyeceksiniz. Bu durumda ruhsatım var ama ve en tesumu hayrul leküm, benim o ruhsatıma rağmen orucu yine tutabilirseniz tutun. Ya da sefere çıktın, Allah Celle Celaluhu ruhsat vermiş ama ulan seferde de olsak bu Ramazan günlerini kaçırmayalım diyerek o Ramazan-ı Şerif'in bir gününü bile kaçırmayı bir kayıp görerek yine oruç tuttun ya, işte tam senden bahsediyor. Ve en tesûmû hayrul leküm. Eğer tutarsanız sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun. Şayet eğer faydanızı biliyorsanız, menfaatinizi biliyorsanız bu böyledir diyor Allah Celle Celaluhu.